Hikaye edilir, rivayetlerde geçer. Haccacı Zalim döneminde çok fazla böyle zulümler vesaire falan artınca o dönemde tabi yaşayan bazı sahabiler de var. İnsanlar şaşırmış. Ne tür yani hadiseler başımıza geliyor, işte ölümler var vesaire, cinayetler, şunlar bunlar, farklı farklı şeyler var. E ne olacak? İnsanlar da bir şaşırıyor, geliyorlar. O dönemde yaşayan bazı sahabiler var. Bunlardan bir tanesi Enes bin Malik radıyallahu anh. Biliyorsunuz çok uzun yaşamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çünkü ona dua etmiştir. dokuz yaşında annesi getirdi, Peygamber aleyhissalatü vesselamın hizmetine onu verdi. Ona hizmet etsin, bereketlensin diye sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu anh. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hizmet etmiştir. Epeyce bir zaman hizmet etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dua etmiştir. Allahümme barik lehu fi umrihi ve malih. Ya Rabbi, Enes'in ömrünü de malını da bereketli eyle diye. Hakikaten ömrü de bereketli olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duası müstecap. Malı da aynı şekilde bereketli olmuştur. Rivayetler der ki Medine'de böyle kıtlık olduğu zamanlarda Enes bin Malik radıyallahu anh'ın bağ bahçesi her zaman verilmiş, ekini vesaire falan olurmuş yani. Bu duanın bir tecellisi olarak. Şimdi Enes bin Malik radıyallahu anh'a insanlar o dönemlerde gelmişler. Yani her dönemin kendisine göre tabii bir fitnesi var. E ne yapacağız falan deyince Enes bin Malik radıyallahu anh onlara demiş ki La ye'ti yevmun illa ve ba'dehu şerrun min. Hiçbir gün gelmeyecek ki ondan bir gün sonrası bundan sonra ne olacak? Daha şerli olacak. Hangi bir gün gelirse bir gün sonrası daha şerli. Bir gün sonra daha şerli. Gelen gün giden günü aratacak. Sonra diyor ki Enes bin Malik radıyallahu anh, Semi'tuhu min nebiyyikum. Bunu da peygamberinizden işittim ha diyor. E şimdi Peygamber aleyhissalatü vesselamın verdiği bu haber ahir zamana doğru, kıyamete doğru biz gittikçe fitneler, fesatlar artacak, kargaşalar artacak, cinayetler artacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlara hep kıyamet alametleri hadislerinde haber vermiş.